Size üzücü haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Eldiven tak eliye, maskeyi tak yüzüye. Eldiven tak eliye, maskeyi tak yüzüye. Korona çok zalimdir, bakmaz yaşlı genciye, bakmaz yaşlı genciye. Evde kal, evde kal, sakın çıkma evde kal. Evde kal, evde kal, sakın çıkma evde kal. Korona yıkar seni, akıllı ol evde kal. Evde kal, evde kal, sen siyah evde kal. Evde kal, evde kal, akıllı ol evde kal. Korona yıkar seni, hasta eder evde kal. Hiç kimseye yaklaşma, temas etme, konuşma. Hiç kimseye yaklaşma, temas etme, konuşma. Rahat otur evinde, caddelerde dolaşma, sokaklarda dolaşma. Evde kal, evde kal, sakın çıkma evde kal. Evde kal, evde kal, sakın çıkma evde kal. Korona yıkar seni, akıllı ol evde kal. Evde kal, evde kal, sen siyah evde kal. Evde kal, evde kal, akıllı ol evde kal. Korona yıkar seni, hasta eder evde kal.
Merhabalar. Başta sağlık personelleri olmak üzere ülkemizde mecbur kalıp emek veren, bu zor günlerde sokağa çıkma yasağında bile hizmet veren fırıncılar, marketler, değerli insanlar. Başta sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu bir sosyal sorumluluk projesidir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve ekibine, bütün değerli bakanlara, milletvekillerine, bütün kurum üyelerine, başkanlara, halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani biz bu teşekkürü borç bildik. Evde kalmanızı zaten Sayın Bakanımız söyledi. Biz de buna eşlik ettik. Eğlenceli şekilde. Bunu eğlenceye çevirmek istedik. Sizlere daha iyi bir moral vermek için, moral amaçlı. Lütfen sokağa çıkmayalım, evde kalalım. Bu zor günlerde birbirimize sahip çıkalım. Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yapımcımız Şerif Kayran'a, emek veren abimiz, yönetmenimiz, klip yönetmenimiz, bütün değerli dostlara, kıymetli insanlara, herkese teşekkür ediyorum. Allah bizi bu günlerden korusun. Evinizden sağlık, huzur, bereket eksik olmasın diyorum. Keyifle dinledik biz. Sizlere de dinlemenizi tavsiye ediyorum.